Burada gaz olmadığı gün yok.
Burada arabalar takla attığı oldu. Buradan arabanın uçtuğu oldu.
Emin olun bir gün birisi ölecek.
Samsun'da ulaşımı zor olan bu yokuşta sağanak yağmur sonrası sürücüler zor anlar yaşadı. Arkamda görmüş olduğunuz bu tehlikeli yokuşta her yağmur sonrası hemen hemen her gün kaza meydana gelmekte. Bugün Samsun'da etkili olan sağanak yağış sonrası kayganlaşan bu yolda direksiyon hakimiyetini kaybeden minibüs şoförü tam bu noktadaki direğe çarparak durabildi.
Araçlar çıkamıyor, kayıyor.
Vallahi dün oldu, bugün oldu.
Adeta kayak pistine dönüşen bu yokuştan ne inmek mümkün ne de çıkmak. İlkadım ilçesi Fener Sokak'ta bulunan bu tehlikeli yokuşta vatandaşlar adeta can korkusu yaşıyor.
Yağmur yağmadan da kayıyor. Yolun şekline bakın bir kere. Direkt mermer gibi. Yani biri ölmemiş burası yapılmayacak. O belli oldu artık.
Önlemi bu yol iptal olursa önlem alınır. O iptal olmadıktan sonra ne sen nasıl alacaksın önlemi?
Burada kazalar oluyor devamlı. Burada arabalar takla attığı oldu. Buradan arabanın uçtuğu oldu.
Çoğu araç yokuşta kalırken bir motosiklet sürücüsü ise yolun kaygan zemin olmasından dolayı direksiyon hakimiyetini kaybederek devrildi. Geçmiş olsun.
Ya bildiğin şey gibi ya.
Gördük kardeşim, gördük. Kenara
Buz pisti gibi ya.
Bir şey var mı?
Yok abi yok, şükürler olsun. Buz pisti mübarek ya. Bu ne biçim yol ya? Yol bildiğin buz pisti gibi. Az frene bastın mı otomatik kayıyorsun. Artık burada başka bir araba da olsa, araba da kaysa, burada çoluk çocuk olsa çoluk çocuğu ezeceğiz. Sonra suç bizim şoförleri olacak.
Kapansın tabii yani, çünkü burada can güvenliğimiz yok yani. Neyin olacağı belli değil. Son bir ayda en az 30 tane kaza oldu burada.
Muhakkak emin olun birisi ölecek. Belki birkaç kişi ölecek. Ve önlem alınmıyor. Minibüs devrildi. Dün otobüs tabelayı yıktı. Bugün otobüs devrilmek üzereydi. Yani şurada da yıkılabilirdi. Burada o çay ocağı var sonuçta.